Da bir taraftan gördük zaten. Özellikle toplu taşımadaki yeni kuralları konuşalım istiyoruz. İstanbul Ticaret Üniversitesi Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ve İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Danışmanı Doktor Suat Sarı. Bir kez daha hoş geldiniz gün ortasına. Şimdi aslında bakıyorum, yani bir taraftan da soru gerçekten çok basit.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
O da şu. Şimdi özel aracı olmayan bir vatandaş işine gitmek istiyor. Ama geç kalabilir. Yani geç kalmadan nasıl işe gidecek?
Hülya Hanım, bana sordunuz değil mi?
Buyurun, buyurun. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, buyurun.
Çok çok teşekkür ederim. Tekrar tüm izleyenleri, değerli dostum Suat Bey'i, sizleri saygılarımla selamlıyorum. Şimdi biz Hülya Hanım, koronanın başlangıcında İstanbul Valiliğimiz, Büyükşehir Başkanımızın da desteğiyle bir toplu ulaşım bilim kurulu ve bir destek kurulu oluşturdu ve 4 ay bayağı büyük, güzel bir çalışma oldu. Bu çalışma kapsamında İstanbul'daki toplu ulaşım yolculuklarını ölçtük. Bu arada tabii ki yollardaki sadece toplu ulaşım değil de trafik hacimlerini, karayollarına ait, ana hatlara ait ve gördük ki İstanbul'da normal zamanda sadece toplu ulaşım verilerini veriyorum. Normal 8, 8,5, 7,5 milyonluk bir gündeki yolculuk koronanın başlangıcında kısıtlamalarla beraber %90 azaldı. %90 azalması ne demek? Yani bunlar yaklaşık 9 milyonluk, 8 milyonluk yolculuklar 1 milyona düştü. Bu fakat yavaş yavaş normal sürece geçişte artmaya başladı. Şimdi buradan şunu söylemek isterim ki bizim bugün koronada tabii ki bunu tamamen sıfırlamamız için burada en riskli yer toplu ulaşım araçları ve durakları, transfer merkezleri. Şimdi ben hemen size elimde İETT Genel Müdürlüğümüze de çok teşekkür ederim. Bize de sağ olsunlar önerilerimizi soruyorlar, görüşüyoruz, önerilerimizi paylaşıyoruz. Hemen hemen her gün bir şekilde İETT'yle bir temasımız oluyor. Şu anda mesela hemen 7 Eylül ve 8 Eylül, 9 Eylül toplu ulaşım verileri elimde. Burada baktığımız zaman toplu ulaşım verileri derken Deniz, İETT, Marmaray, Metrobüs, zamanı iyi kullanmak adına otobüs, AŞ, İETT'nin otobüsleri, tünel. Yani 4 milyon 226 bin pazartesi yolculuk olmuş bir günde akbil verilerine göre.
Tamam, tamam.
Salı günü 4 milyon 213 bin. Sayın Cumhurbaşkanımız pazartesi açıklama yapmıştı.
Tamam.
Salı günü İçişleri Bakanımızın kararnamesi ve genelgesi pardon. Çarşamba günü 4 milyon 135 bin. En güncel olanını bir ayırırsam metrobüse bakıyorum 540 bin pazartesi günü, 538 bin. Yani peki niye değişmemiş? Çünkü daha önce de Hıfzı Sıhha Kurulu Haziran ayındaki yine İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle valimiz, İstanbul valimiz bizden görüş istedi. Biz o zaman da o metrobüste ayakta yolcu 1/3 bugünkü gibi metrolarda %50 kapasite kullanılması yönünde görüş bildirdik. Çünkü Burada bizim aynı zamanda sizi aydınlatacak bu kadar önemli bir verimiz var ki İstanbul'da en büyük örneklemeyle 150 bin kişiden dönüş alan bir anket yaptık. GSM operatörlerinden de destek alarak. Şimdi burada görüyoruz ki siz biraz önce verdiğiniz haberde ya toplu ulaşımda özel araca kaçacak. Bu özel araca kaçış en fazla en fazla %9 oluyor. Çünkü onun dışındaki vatandaşımız evinden
Efendim zaten özel araca kaçamaz. İnsanın özel araca kaçması için yani şu an ikinci el araçlar bile el yakıyor. Nasıl özel araca kaçsın?
yok, mevcut şöyle hanımefendi.
Bu insanlar işe gidiyor. Özel araca falan kaçamaz. Sadece soru şu. Çok basit. Şimdi siz oranları veriyorsunuz. Ama milyonlarca vatandaşımız, binlerce vatandaşımız bize izliyor.
Evet.
Şimdi işe gitmek isteyen insanlar, işlerine gitmek zorunda olan, isteyen değil zorunda olan vatandaşlarımız var.
Evet.
Hepimiz gibi, bizler gibi. Şimdi sadece İstanbul'da toplu taşımalara bakıyoruz.
Evet.
Toplu taşımada mevcutta 3 katı daha araç gerektiği söyleniyor. Bu doğru mu?
Hayır.
Bir dakika.
Değil.
Bir sorumu ikincisini de şey yapayım, siz topluca cevap verin. İki, şimdi ayaktaki bütün otobüslere, metrobüslere, dolmuşlara, bütün toplu taşıma araçlarına bakıyoruz. Toplu taşım araçlarında bugüne kadar hep bu böyle olmuştur. Ayaktaki yolcu oturan yolcudan çok daha fazladır sayı olarak. Şimdi bunu da göz önünde bulundurarak nasıl bir çözüm önerilebilir?
Kesin.
Ne olur?
Şimdi şöyle tabii çözüm 41 yıllık meslek tecrübesi, teorik pratik bilgiyi birleştirerek hemen size bir diyagram veriyorum. En güncel metrobüs yolculuğu yaklaşık olarak 500 bin yolculuk. Bunu eğer görebiliyorsam burada şunu görüyoruz.
Tamam siz...
Görebiliyor muyuz?
Evet, evet.
Yani şu pik saatlerde mesela 50 bine çıkıyor. Bu 500 binin yolculuğu sabah pik saatinde 50 bin, akşam dönüşte 55 bini falan vuruyor.
Evet.
Diğer zamanlarda yani demek ki bizim esas da toplu ulaşım kapasitesini zorlayan pik saatler.
Pik saatler en önemlisi.
İşte evet bakın hemen size buradan okuyorum.
İşte o pik saatlerde nasıl yapılacak? Evet.
Bu sabah pik saatinde bu 500 bin yolculuğun şu anda oluşan 8'de 44-45 bin oluşuyor. 9'da 49 bin, akşam dönüşte 18'de 19'da 53 bin oluşuyor.
Hı hı.
Bakın buradan çok önemli bir açıklama yapacağım. Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısından sonra ayakta yolcuyu vurguladı ama bir de bir şey daha söyledi. Bunun üzerinde durmamız lazım hep beraber. Dedi ki mesai kademelendirilmesi.
Ha. O zaman bunun adı kademeli mesai çözüm olur mu?
İşte biz tabii çözüm olacak çünkü burada bakın dikkat edin saat 50 bin 55 bin. Diğer taraflarda bir bakıyorum sabah 2'de 2 bin. İşte efendim öğle 12'de 14 bin. Yani burada bu toplu ulaşım hizmetini verenlerin efendim bu pik saatlerin dışında bir talebi karşılayacak kapasitede sorun yok. Önemli olan o zirve saati dağıtmamız lazım. Peki zirve saati nasıl dağıtacağız? Burada yine yaptığımız ankette gördük ki yapılan günlük yolculukların %60'dan fazlası özel sektöre ait.
Demek ki hem özel sektör hem kamu kuruluşları bilinçli bir şekilde valiliğin koordinasyonuyla belediye ile işbirliğinde kademelendirme yapmak lazım. Peki sadece kademelendirme yeter mi? Yetmez. Bugün hala bu işler ne yapılabiliyor? Evden yapıldığını görüyoruz. İşte sizin programa evden katılıyoruz.
Ama bu çok spesifik bir örnek.
Dolayısıyla da ben tamamlayayım. Yok yok, şöyle yani mesela ben üniversite hocasıyım. Dersleri dışarıdan uzaktan eğitimle muazzam bir koordinasyon var. O zaman ne yapacağız? Bilinçli bir şey. Ha, bu arada çok önemli bir bilgi daha vereyim. İstanbul 5000 kilometre kare. Tüm ilçelerinde aynı talepler olmuyor. Yani şu diyagramları tüm ilçeler için verirsek en fazla Hülya Hanım, bakın siz de ilgilisiniz bu konulara.
Tabii. Tabii. Tabii.
10 tane ilçemiz var en fazla trafiği üreten, 10 ilçemiz var çeken. O zaman demek ki ben bu ilçeler üzerinde özel bir takım çözümler bulmam lazım. Önce bir kere ulaşım talebini yönlendireceğim, kademelendirmeydi. Evden olabiliyorsa olabilecek. Belki onun için bir takım hükümet teşvik düşünebilir. Onun haricinde de benim normal çok şeritli yollarda metrobüs gibi değil, bir çizgiyle yurt dışına gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Bugünkü teknolojide de EDS ile de toplu ulaşımı hızlandırmam lazım. Dün mesela ben özel halk otobüsleri başkanıyla bir programdaydım. Diyor ki benim bir otobüsüm Sultanbeyli'den Taksim'e gidip gelmesi 3 saat alıyor. Ben eğer o yollar üzerinde o otobüsü hızlandırırsam süreyi ikiye yarıya düşürürüm. Yani 100 otobüslük hizmeti 200'lük otobüse çıkarırım. Sefer sıklığı çıkmış olacak.
Tamam, anlaşıldı.
Dolayısıyla bir de bir başka bir şey, bir konu daha var.
Biraz detaylandıracağız. Evet.
Çok çok önemli. Şu anda yok, bir tane daha söyleyeyim, orası bir eksik kalmasın.
Geleceğim yine size. Size yine geleceğim. Buyurun.
Yine tabii ki sorularınıza cevap verin.
Tabii tabii.
Şu anda atıl duran İstanbul'da 50 binin üzerinde servis aracı var. Henüz faal değil tam. Turizmden dolayı yani yine bunlarla ilgili başkanları her gün beni arıyorlar, konuşuyoruz. Turizm araçları var. Bu kapasiteye ilave olarak turizm araçları eklenebilir, servis araçları eklenebilir. Valilik belediye koordinasyonuyla tekelden talebin yönlendirilmesi yapılabilir. Özel yollar hemen oluşturulabilir. Zaten İETT ile bu yönlerde görüşlerimizi paylaşıyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bizim bu görüşlerimizi önemsiyorlar. Dolayısıyla bu tedbirleri almamız lazım. Bir de sizin dediğiniz demin yanlış anlaşıldı. Yani %9 bile toplu ulaşımdan kaçış imkanı olsa İstanbul'un en önemli sorunu trafik. Ben o %9'un kaçışı ne demek?
Tabii. Geleceğim efendim. Tabii tabii geleceğim.
Evet.
Yine konuşacağız şimdi bunları. Sürem var, zamanım var.
Tamam.
Bu en önemli mesele.
Valla süreyi bilemedim.
İnsanlar evine ekmek götürmek durumunda.
İşte evine ekmeğini götürecek.
Herkesin altında arabası yok. Her şey el yakıyor.
Evet.
Özellikle biliyorsunuz araçlar, özel araçlar bu süreçte tabii.
Evine ekmeğini götürecek Hülya Hanım.
O yüzden işe gitmek durumunda ve toplu taşıma.
Onun için de işini kolaylaştıracağız. Ne yapmamız gerektiğini orta vadede de
Evet ama şimdi bu çözüm önerilerinden bir tanesi kademeli mesai. Ama herkes bu kademeli mesaiye geçmeyebilir. Şimdi o zaman tabii şimdi Sayın Sarı'ya döneyim, sonra tekrar size geleceğim efendim.
geçmek zorunda. Tamam.
Konuşacağız daha uzun uzun. Sayın Sarı.
Ne deniyor yani bu karar siz oturduğunuz koltuktan ve verdiğiniz o mesaiyle tecrübelerinizle nasıl okudunuz? Yani vatandaşa şöyle mi deniyor? Başın çaresine bak. Yani böyle mi deniyor? Yoksa bir çözüm öneriniz nedir sizin? Nasıl okudunuz bu kararı?
Hülya Hanım, şimdi radikal gerçekleri bir masaya koyalım ve halkımızı çok net bilgilendirelim. Bugüne kadar pandemide şu anda gündeme gelen ve uygulanması istenen olay esasında 20-25 yılın birikimi. Yani öncelikle şehirlerde, kentlerimizde bir ulaşım otoritesi olmak zorunda. Bu kentlerimizin ulaşım otoritesi bir taraftan hükümet, bakanlıklar, bir taraftan belediyeler. Halbuki gelişmiş Batı ülkelerinde ulaşım otoriteleri vardır, kentleri onlar yönetir. Ve bunlar genellikle belediyeler.
Tam ulaşım otoritesinden kasıt yerel yönetimin kendi aldığı kararlarla bu otoriteyi sağlamaktan mı kast?
Kararların hızla hayata geçirilmesiyle ilgili.
Hayata geçirilmesi.
Bakın, ben 20 yıldan beri kademeli mesai saat uygulamasını çeşitli bakanlıklarda, belediyelerde dile getirmiş bir akademisyen.
Hı. Görüşüyorsunuz. Evet.
Ama ne yazık ki bugün bu gündeme geliyor. Ve şu da var, bu kararların hızla alınması lazım. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi niçin kuruldu? Kararlar hızlı alınsın diye. Ama bakanlıklar arası koordinasyonumuz yılların birikimiyle olmadığı için değerli hocamın da ifade ettiği gibi bu kademeli mesai saat uygulaması bir türlü hayata geçmiyor.
Geçirilmiyor. Evet.
Bakın şimdi neden bizim fabrikalarımız saat 5'te 6'da işe başlamaz? Neden özel sektör, ofisler saat 7'de işe başlamaz? Neden kamu kurumları 8'de işe başlamaz? Neden ilköğretim ve liseler 9'da işe başlamaz? Neden AVM'ler ve büyük marketler, kaldırımlardaki o dükkanlar saat 10'da 11'de işe başlamaz? Bakın bu homojenliği kurarsak her araç birer saat arayla, her bölüm, her iş bölümü birer saat arayla girerse bunların iş dönüşü de birer saat arayla olacağı için kentlerimizde homojen bir trafik akışı elde edebiliriz. Bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak şu anda gelen önlemler nedir? Pandemi dönemindeki otobüslerde, toplu taşıma araçlarındaki aynı durum devam ediyor. Fark eden bir şey yok. Şunu da yapmak lazım.
Bir de şöyle de bir şey oluyormuş mesela, çok da mesaj geldi biz şimdi sizinle konuşurken de.
İstasyonlara öbek öbek insanları yığmamak lazım.
Sayın Sarı, beni duyabiliyor musunuz efendim?
İstasyonlara gelen yolcuları kademeli getirmek lazım istasyonların başına. Çünkü orada büyük öbekler halinde otobüslere saldırıyorlar. Bunları kademeli kademeli özellikle metrobüslere getirmek lazım.
birdenbire otobüslere girişi engellemiş oluruz.
Engellemiş oluruz. Bir de şöyle bir şey söyleniyor. Çok da mesaj geliyor şimdi yayın başladığından beri. Yani mesela bu karar yeni alındı ama ayakta durma yasağı sebebiyle. Çünkü ceza da kesiliyor biliyorsunuz. Hem şoföre hem yolcuya keza maske takmak da zorunlu ki olması gereken ve alınması gereken kararlar, yeter ki bir çözüm önerisi de beraberinde getirilsin insanların işe ulaşımı noktasında. Zira deniyor ki ayakta durma yasağı sebebiyle insanlar ayakta durmamak için zaman zaman böyle ayakta görüntü vermemek için bir otobüs polis denetiminin önünden geçerken yan yana bile oturmaya başladılar. Aslında orada da sosyal mesafe tabii ihlal ediliyor. O yüzden böyle bir şey de olabiliyor. Evet, buyurun devam edin Sayın Sarı.
İkinci bir şey daha var. Bakın burada toplu taşımanın diğer ögeleri var. Minibüsler var, taksiler var. Şimdi dünyanın birçok kentinde, evet tabii dünyanın birçok kentinde 100 milyon dolarla 1 milyar dolar arasında ulaşım sektörüne sübvansiyonlar yapıldı.
Servisler var.
Şimdi burada büyük bir mağdur olan minibüslerin ayakta yolcu almadığınız zaman taksilerin durumu, bunlar yakıt giderlerine çalışıyorlar. Devletimiz bunların yakıtının vergisini mesela bu dönemde azaltabilir. Devletimiz gelişmiş ülkelerde yaptıkları gibi bunlara sübvansiyon verebilir. Burada yaklaşık 500 bin aile sırf İstanbul bazında mağdur. Yani bu sübvansiyonları vermek zorunda. Bunu da hükümet yapmak zorunda. Ama söylüyorum, Cumhurbaşkanlığı sistemi bu önlemleri, bu kararları hızla almak için öne atıldı. Ama hala kentlerimizde sırf İstanbul değil, bu kararlar hızla alınamıyor. Tabii ki bunlar parça parça alınabilir. İstanbul'da 10 ya da 15 ilçedeki yoğunluk daha fazla. Oralardan başlayarak uygulama devreye alınması lazım. Aksi halde biz otobüslerde 1/3 ile metrolarda %50 ile bu işin altından kalkmamız çok zor. Oradaki sürücüler çok büyük risk alıyorlar. Bunu bir an evvel kademeli mesai saat uygulamasını süratle başlamak zorundayız.
Peki, peki, peki.
Bunun yanında özür dilerim.
Buyurun, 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 buyurun estağfurullah.
Şimdi bu işler nasıl gidiyor, hangi finansmanla gidiyor, buna bakmak lazım. Metronun yolcusu %45 düştü. Metrobüsün yolcusu %35 düştü. Bu arada da İstanbul kent içi trafiğine %35 ile 40 arasında yeni araç eklendi. Tıkanıklıkların çok olduğunu görüyorsunuz. Metro sistemimizin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aylık zararı 70 milyon TL. Ayrıca metrobüsün yine bu az yolcu gelmesi sebebiyle 60 milyon. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu taşımdan şu anda ayda 130 milyon TL zarar ediyor.
Bunu da hükümet devreye girmesi lazım. Nasıl ki iş yerlerinde çalışanlara bir sübvansiyon sağlandı, belediyeleri de böyle kendi başına bırakmak işte.
Ama diyorsunuz ki siz orada da bir koordine eksikliği var. Yani o koordine eksikliği de beraberinde çözüm önerilerinin bir taraftan hızla pratiğe geçmesi noktasında bir sıkıntı yaratabiliyor diyorsunuz. Sayın Sarı, cümlenizi tamamlayın. Sayın Ilıcalı'ya da bir soru soracağım. Ondan sonra toparlayalım efendim. Buyurun.
Yani tabii bugünlerde gündeme gelmesi talihsizlik, kentlerimizdeki bisiklet kültürünün az olması, kentlerimizdeki otobüs şeritlerinin az olması.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz toplu taşımayı daha hızlandırmak için otobüs şeritleri yapmalıyız. Kentlerimizi otomobillere göre değil, o toplu taşıma göre dizayn etmeliyiz. Her yıl İstanbul trafiğine 150 bin otomobil giriyor. Bunun altından kalkamazsınız. Toplu taşımı daha fazla ağırlık vermek ve halkta da bir toplu taşım kültürü oluşturmak lazım.
Evet, çok önemli. Şimdi bir taraftan da bakıyorsun aslında şöyle bir manzaraya bakıldığında özellikle İstanbul'a ve Ankara'ya toplu taşıma noktasında dediğiniz gibi altyapı olarak altyapı çok yeterli değil. Yani benim kastettiğim otobüs, metrobüs gibi toplu taşıma araçlarının sayısı aslında. Şimdi bu pandemi sürecinde bu sıkıntıyı konuştuğumuzda 14 bin ek otobüse ihtiyaç olduğu da söyleniyor tabii. Bu rakama ilişkin özellikle görüşü almak istiyorum.
24 bin esas, 14 binden de fazla.
Yani yeni araç gerekiyorsa ne kadar araç gerekli? Bir de bir işin trafik kısmı var. Sayın Ilıcalı da demişti. Yani otobüs ya da diğer toplu taşıma araçları diyelim arttırıldı. Nasıl bir ulaşım manzarasıyla karşı karşıya kalacağız? Trafik nasıl etkilenecek? Yani bunların hepsine dair görüşünüzü alalım son olarak ikinizin de.
Oturma kapasitesi, otobüslerin oturma %20.
Evet. Hı hı.
Bugün itibarıyla 6.000 araç var İstanbul'da otobüs olarak. Özel halk otobüsleri, İETT'nin araçları dahil. Otobüs AŞ'nin araçları dahil. Bu ne demek biliyor musunuz? 24.000 yeni otobüs koyarsanız ancak bu yolcusuz durumu ortaya çıkarabilirsiniz. Bunun mümkünatı yok. İstanbul'daki metrobüs sistemi dünyada en sık aralığa sahip. 17 saniyede bir otobüsün geldiği bir aralığa sahip.
Otobüsün geldiği. Hı.
Daha bu koridora daha fazla araba zaten koyamazsınız.
O mümkün değil diyorsunuz. Peki.
Otobüsümüz yeterli. Şehir içindeki otobüslerin de eklenmesiyle zaten trafikte büyük bir kaos var. Bu otobüsleri yani şu anda elimizde olsa koysak kaosu daha çok artırırız. Yani sonuç olarak halkımız şunu bilmesi lazım.
Peki.
Kentlerde Batı ülkelerinde olduğu gibi ulaşım otoritesi olacak ve bakanlık, belediye bu ayrım kalkacak. Birisi karar verecek. Biz de o karar vericiyi sorumlu tutacağız, sorgulayacağız.
Bunu yapmak ve bu karar vericiden bu kararları hızla alınmasını beklemek lazım. Ama tabii hükümetin de desteği lazım. Hükümetle koordinasyon olmadan bunların gitmesi tabii ki mümkün değil.
Koordinasyon olmadan olmaz, destek olmadan da olmaz elbette. Çok teşekkür ediyorum Sayın Ilıcalı. Son olarak size söz vereyim. Genel olarak bir toparlayın. Bir de galiba iki konuğum da şu konuda hemfikir. Zaten bunun üzerine de uzunca bir süre Sayın Sarı da çalışmış, siyasi partilerle de görüşmüş, bakanlıklarla da keza. Kademeli mesai galiba burada en etkili çözüm yöntemi olacak. En azından şu gün için. Sayın Ilıcalı ne dersiniz? Birkaç dakikam var size. Buyurun efendim.
Efendim bir kere en önemli şey biraz önce Sayın Sarı'nın da dediği gibi koordinasyon. Bunun da en güzel örneğini sizin kanalda çok gündeme getirdi.
Koordinasyon.
Adalardaki toplu ulaşım çözümünü büyük bir koordinasyonla çözüldü.
Doğrudur.
Ben de o işin şahidiyim.
Tabii.
Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle çözüldü. Bugün de daha ileri bir noktaya gidiyor. Ayrıca yine Sayın Sarı'nın dediği gibi metrobüsü otobüs artırarak kapasiteyi arttıramayız. Yine İETT biz daha önce bu metrobüs projesini hayata geçirdiğimizde 500 bin 600 bindi bir günlük yolculuk. Artık sistem değişikliği gerekiyor. Sistem değişikliği konusunda da belediyemizin gerek yönetiminin gerek İETT'nin ilgisini çekiyor. Biz de bu önerilerimizle eğer bu sistem hayata geçerse bir yıllık bir sürede bugünkü yolcu kapasitesinin 2 katına çıkarmak mümkün olacak. Bu görüşmeler hala devam ediyor. O açıdan demek ki bazı konularda da sistem değişikliklerine gitmek lazım. Yani otobüs artırarak olmuyor.
Gitmek lazım.
Bunu elektrikli yapacaksınız. Kaza riskini sıfıra düşüreceksiniz. Birçok ileri teknikler var dünyada da kullanan. Bu yönde de güzel bir ilişki olduğunu, bu ilişkinin de bir koordinasyona dönüşerek 16 milyon için güzel hizmetlere dönüşeceğini biliyorum. Sayın Sarı'nın söylediği yasaları zaten bizzat mecliste bulunurken takip etmiş bir kişiyiz. O yasalarla ilgili benzer şu anda da yine mecliste gündemde yasalar var ve şu anda da bizi izleyen esnaf için şunu söyleyeyim. Sayın Sarı'nın da içerisinde bulunduğu toplu ulaşım sektörüyle hepimiz hemfikiriz. Dün de İstanbul Belediyesi Ulaşım Başkanlığı'yla beraber bir başka programdaydık. Türkiye'nin acil bir toplu ulaşım yasasına ihtiyacı var. Bu yönde bütün siyasi partilerin destek vereceğini düşünüyoruz. İşte esnafın desteklenmesiydi. 81 ilde aynı standardın getirmesiydi. Bunların da bu yeni yasama döneminde mutlaka gündeme geleceğini düşünüyorum. Ama biz böyle bir yasaları beklerken, tek otorite yaparken ülkenin bir gerçeği var. Orada ekmek için evine gidecek, toplu ulaşımı kullanmak zorunda olan insanlarımız var.
Ya, ya. Aynen hocam, aynen hocam.
Onlara giderken de Hülya Hanım, onların biz o riske, ben gözlerim dolar bunu söylerken, o mecburiyetle onu böyle elinde olmayan nedenlerle sıkıştırıp korona riskinde tutmamamız lazım. Bu manada da gerekli tedbirleri alarak bir taraftan talep yönetimini kontrol ederek, bunları bir an önce koordinasyonla hayata geçirerek ve şu anda da mesela ben biliyorum ki bütün özel halk otobüslerimiz olsun, İETT olsun, toplu ulaşım hizmetini verenler mutlak surette ne yapıyorlar? Kapasiteyi daha fazla nasıl çıkarırım? Daha bütün otobüslerimi kullanarak en az Yani zaman aralığı, sıklığı artırarak kapasiteyi nasıl artırırım diye. Bir taraftan da biz bu yollarda da bu toplu ulaşım yolları çok basit bir çizgi çekeceğiz. Muazzam bir kapasite artışı olacak. Sinyalize kavşaklarda 10 tane ilçe söyledim. Onları tam akıllı hale getirerek, kavşaklarda toplu ulaşıma öncelik vererek buradan imkanlar sağlayacağız. Bütün bunlar nasıl yapılır? Şimdi size bugün çok daha rahat konuşuyorum. Çünkü şu anda bu önerilerimize, bu emeğimize geçmiş dönemde Cumhurbaşkanımızın bir ulaşım daire başkanı olarak üniversite pratik tecrübemize belediye ilgi gösteriyor.
Peki. Peki. Peki.
O ilgi sonucunda da biz de bu koordinasyonla inşallah İstanbulluların güzel hizmet alacağını.
Bu koordinasyon olmak zorunda. İşte sabahleyin kalkacak insanlar işine gidecek. İşine giderken nasıl olacak? Yani
Ya bakın mesela çok güzel.
ayakta yolcu oturan yolcudan 3 kat daha fazla, yani bunu görüyoruz. O yüzden bunlar çok önemli. Ama
Ya bak mesela bir cümle daha söyleyeyim insanlar bir rahatlaması açısından.
Burada şu bir ekleme yapabilir miyim?
Hülya Hanım, şu anda adalarda bir geçici bir çözüm bulundu koordinasyonla.
tamam, evet.
Kalıcı çözüm için de yani kalıcı çözüm için de yine şahidim. Yani Cumhurbaşkanımız, belediye başkanımız koordinasyonla şimdi Sanayi Bakanlığı'yla İETT güzel bir çalışma ortamı oluşturdu.
Peki. Peki, peki, peki Sayın Ilıcalı.
Bunların hepsi koordinasyonla İstanbul'a hizmetlerin gelmesini hızlandıracak.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Sanırım bir dakika gitmeyin, Sayın Sarı da bir cümle ekleyecek galiba.
Ben bir cümleyle ilave etmek istiyorum.
Bir cümle olsun olur.
Bakın, kentlerimizde trafik kültürü ne yazık ki yok. Bizim pandemi vasıtasıyla bir pandemi kültürü oluşturmamız ve pandemide kentdaşlarımızın psikolojik olarak da bu işe adapte olabilmeleri için şehrin her tarafını bizim pandemi psikolojisiyle ilgili pankartlarla, bilgilendirme levhalarıyla ve bunun getireceği negatiflikleri yaymamız lazım. Bu bir psikolojik etkendir.
Peki, peki.
SMS'lerle, farklı yollarla milletimizi yönlendirmemiz lazım ki bunun farkına biraz daha varsınlar.
Peki. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim görevlisi ve İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Danışmanı Doktor Suat Sarı'yla aslında toplu taşımadaki yeni kuralları değerlendirdik. Sorularımı sordum. Cevaplarımızı aldık. Takdir siz izleyicilerin, bakalım ne olacak bugünden sonra. Şimdi gün ortasında biz de